Paralel kenar onu yediyi beşi vermiş, bizden alanı istiyor. Önce bir hatırlayıp şu paralel kenarın alanı neydi onu hatırlatalım mı? Şu bir paralel kenar olsun arkadaşlar. Alanı taban çarpı yükseklik. Mesela taban olarak burayı kabul ederseniz işte şuradan inen dikme de sizin yüksekliğiniz. İlla bu köşeden inecek diye bir kanun yok. Karşı kenardan insin yeterli. Eğer burayı taban kabul ederseniz o zaman yüksekliğiniz de bu dikme olmak zorunda. O zaman taban çarpı yükseklik bize paralel kenarın alanını veriyor. Hatırlarsanız üçgen alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Niye? E çünkü paralel kenarı gelir şöyle ortadan ikiye ayırırsanız iki tane üçgen olur. E paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikse o zaman bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki gelecektir. O zaman hemen sorumuza bakalım. D C on. O zaman A B de on. yedi buradaysa buraya ne kaldı? üç. beş, üç, dört. Ha bakın taban on, yükseklik dört. on çarpı dört kırk. Cevabımız C şıkkı. Paralel kenar kırk beşi on ikiyi beş kök iki vermiş. Bizden alanı istiyor. Neydi paralel kenarın alanı? Taban çarpı yükseklik. E şurayı o zaman taban kabul edelim. Bize yükseklik lazım. E yüksekliği de hemen şuradan gelerek buluruz değil mi? doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. doksanın karşısı beş kök iki ise kırk beşin karşısı beş. Kuralı hatırlıyoruz değil mi? O zaman taban on iki, yükseklik beş, alan altmış. Cevabımız E şıkkı. Paralel kenar kırk beş dereceyi vermiş. iki, altı kök iki bizden alanı istiyor. Ne yapalım? Şu vatandaşı uzatalım mı? Buradan yüksekliği buluruz. Oradan bir şeyler gelir herhalde. doksan, burada doksan, doksan, kırk beş, kırk beş. Şimdi bakın şurası doksan artı kırk beş, yüz otuz beş derece değil mi? O zaman burada yüz otuz beş derece ise bura kaç olacak? kırk beş. Paralel kenarda hatırlıyorsunuz. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Komşu açılarında toplamı yüz seksen dereceydi değil mi? Şu C kuralından dolayı. O zaman bura kırk beş bulduk. Soru bitti. Bura altı kök iki ise burada altı kök iki değil mi? Bakınız doksan, kırk beş, kırk beş. doksanın karşısı altı kök iki ise kırk beşlerin karşısı altı, altı olur mu? iki buradaysa buraya ne kaldı? dört. E kırk beş, kırk beş, doksan. O zaman burada dört ise burada kaç olacak? dört. Benden paralel kenarın alanını istiyor. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik. Bakınız taban on, yükseklik altı. O zaman alanımız on çarpı altıdan altmış. Cevabımız E şıkkı. Paralel kenar dikliği vermiş. yüz otuz beş derece, sekiz kök iki on yedi bizden alanı istiyor.
Şimdi paralel kenar sorularında genelde şöyle bir tuzak oluyor arkadaşlar. O tuzağa çok düşüyoruz. Ne o? İşte buradan bir dik geliyor. Geliyor şuraya doksanı koyuyor. Halbuki bunun karşısı da doksan derece değil mi? Çünkü bakın şuradaki C kuralından dolayı bu iki açının toplamı yüz seksen derece. Dolayısıyla burada doksan ise burada doksan. Ama uyanıklar öğrencinin bunu göremediğini bildiği için geliyor bir tarafa doksan koyuyor. O zaman bir tarafta doksan varsa onun karşısında da doksan olduğunu unutmayacaksınız. Bakın nerede? Şurada doksan var, görüyorsunuz değil mi? E, Z kuralı yapın. O zaman burada doksan ise buradan olacak doksan. Bakın şuradaki doksan pek anlamı yokken buradaki doksanın çok anlamı olabiliyor. Şimdi devam edelim. Burası sekiz kök iki ise malumunuz burada sekiz kök iki. Burası yüz otuz beş derece ise burada kaç derece? kırk beş derece. Neydi paralel kenarda özellik? Komşu açıların toplamı yüz seksen derece değil mi? O zaman doksan, kırk beş, kırk beş oldu mu? Ha, doksanın karşısı sekiz kök iki ise kırk beşlerin karşısı ne oldu? sekiz, sekiz. Ha, bakın hakikaten şimdi bu doksanın bir anlamı oldu değil mi? sekiz, on yedi, o zaman burası kaç gelecek? on beş. O doksanı görmeseydik on beşi göremezdik. Ama tahmin ederdik değil mi? sekiz var, on yedi var. Ne olacak orası? on beş. Peki benden ne istiyor şimdi? Alan istiyor. Alan neydi? Taban çarpı yükseklik. Şimdi bakın şurası taban değil mi? on beş. O zaman bu gelen dikmede yükseklik sekiz. Yani on beş çarpı sekizden yüz yirmi. Ya da şöyle de görebilirsiniz. Bura on beş değil mi? Taban on beş, yükseklik sekiz deyip bu şekilde de görebilirsiniz. Fark etmez. O zaman aradığımız cevap E şıkkı. Paralel kenarımız var. Açıortaylar var. iki, sekiz, on dört bizden alanı istiyor. Gene o güzel kural çıktı değil mi karşımıza? Hani yamukta öğrenmiştik. Neydi o? Köşelerden açıortay gelirse bu açıortayların birleştiği yer kaç dereceydi arkadaşlar? doksan derece değil mi? Nasıl anlıyorduk işte A A, B B deyince iki A artı iki B yüz seksen, oradan A artı B doksan. Peki tepede doksan, tabanda doksan. Burada bir öklit oldu mu? iki kere sekiz on altı, h kareden bura kaç geldi? dört. Artık ökliti Pisagor gibi çok iyi biliyoruz değil mi? Ta paralel kenara geldik, artık onları bilmeniz lazım. H kare eşittir K çarpı P. Peki açıortay var. Oraya bir dik gelmiş. Sanki açıortayın şöyle bir güzel kuralı vardı, hatırlıyor musunuz? Açıortay üzerindeki bir noktadan kola dik gelirseniz bu dikler birbirine eşit. Bakın buraya dik gelmiş dört. O zaman ben de buraya dik gelirsem burada kaç gelecek? dört. Peki aynı şekilde sanki şu mavi açıortayda da bu muhabbet geçerli bakın. Mavi açıortay üzerindeki E noktasından buraya dik gelmiş dört. O zaman ben de buraya dik gelirsem burada kaç gelir? dört. Ha, bakınız şimdi taban on dört, yükseklik dört, dört, sekiz. Alan ne olacak? on dört çarpı sekiz, yüz on iki. Cevabımız A şıkkı.
Paralel kenar on üçü dokuzu dördü vermiş. Bizden E B'yi istiyor. Şimdi B C dokuz ise A D de dokuz. dört buradaysa buraya ne kaldı? beş. Şimdi bakınız doksan beş, on üç. O zaman burada ne gelecek? on iki. O meşhur dik üçgen değil mi? E, şimdi bizden E B'yi istiyor yalnız. Ha, E B'yi de bulduk. Nasıl bulduk? Bakın şurası doksan derece ya. Şurada bir Z kuralı var. Yakaladınız mı? Bakın takip edin. Şöyle gördünüz değil mi Z'yi? O zaman burada doksan ise burada kaç gelecek? doksan. Zaten bakın bunu çok soruyor Ö S Y M. Soru bankaları da çok yapıyor. Ö S Y M de bunu çok yapıyor. Ne bu? Bir paralel kenar, eşkenar dörtgen ya da kare ya da dikdörtgen. Şuradan bir dik geliyor. Geliyor buraya doksanı koyuyor. Diğer tarafa doksanı koymuyor. Halbuki buralarda kaçar derece? doksanar derece. Ama işte öğrenci ne yapıyor? Buraya takılıyor. E buradaki görmesi gereken doksanı görmüyor. Bakın buraya doksanı vermişler. Şunu vermemişler değil mi? E halbuki orada doksan. Z kuralından işte bizim onu görmemiz lazım. E şimdi ne oldu buraya doksan taşıyınca? Soru bitti. dokuz, on iki, on beş değil mi? O meşhur üçgen. O zaman aradığımız cevap C şıkkı. Açıortaylarımız var. altıyı sekizi vermiş. Bizden paralel kenarın alanını istiyor. Şimdi burada farkındaysanız böyle değişik bir şey var. Paralel kenarsal bölge demiş. Şimdi normalde doğrusu bu. Paralel kenarın alanı olmaz. Çünkü paralel kenar şöyle etrafı dört tane çizgi olan geometrik şekil. Alan olması için bölge belirtmesi lazım. Bölge belirtmesi için de iç kısmının dolu olması lazım. İşte iç kısmının doluluğunu da biz nasıl ifade ederiz? Paralel kenarsal bölge diyerek. Normalde doğrusu bu. Ama yani söylerken bile çok gıcık duruyor değil mi? Paralel kenarsal bölge. Onun için biz ne yapıyoruz? Paralel kenarın alanı diyoruz. Siz zaten onun doğrusunu anlıyorsunuz. Bazen biliyorsunuz kelimeleri uzun uzun anlatmak yerine kısa bir şekilde de ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Mesela dışarıdan birisi geldi, ayaklarını çıkart deriz değil mi? Uzun uzun ayakkabılarını ayağından çıkart demeyiz. Ayaklarını çıkar deyince zaten o vatandaş onu anlar. O hesap. Paralel kenarın alanı deyince siz anlayın ki o paralel kenarsal bölgenin alanı. Mesela yamukta da aynı şey geçerli. Yamuksal bölge demek lazım ama komik olur değil mi? Yamuksal bölgenin alanı ya da eşkenar dörtgensel bölgenin alanı gibi. Evet, bu kısa bilgiden sonra sorumuza bakalım. sekize altıyı vermiş. Bizden ne istiyor? Alanı. Peki iki tane açıortay, hatırlayınız iki tane açıortay köşelerden çıktıysa ara kaç dereceydi? doksan derece. Artık bunu çok iyi bildiğinizi düşünüyorum. Peki bu kuralın bir de devamı vardı. Neydi o? doksan derecenin olduğu köşeden paralel çizerseniz muhteşem üçlü oluyordu değil mi? A K, B K, E K birbirine eşitti. E şimdi B C sekiz ya. E o zaman burası vatandaş da sekiz. O zaman muhteşem üçlüden bunlar da sekiz. Ha, soru bitti. Taban on altı, yükseklik altı. Neydi alan? Taban çarpı yükseklik değil mi? on altı çarpı altı doksan altı. Cevabımız E şıkkı.
Çevresi yirmi sekiz santim olan A B C D dikdörtgeni biçimindeki kağıt D C üzerinde bir E, A B üzerinde bir F noktası işaretlendikten sonra makasla kesilerek bir tane paralel kenar elde ediliyor. Dörtleri vermiş, bizden paralel kenarın alanını istiyor. Gayet kolay bir soru. Sadece ne yapmış işte öyle kağıt var kestik şudur budur diye birazcık abartmışlar değil mi olayı? Şimdi bakın şuraya x dersek burada x paralel kenar ya. E burada dört ise burada dört. E halinizde burada dört ise burada dört. Ha, çevre yirmi sekiz değil mi? Soru bitti. Çevre yirmi sekiz ise kısa kenarla uzun kenarın toplamı kaç olacak? on dört. E dördü buradaysa buraya ne kaldı? on. dördü buradaysa x'e ne kaldı? altı. Ha, demek ki burası altı. Peki neydi arkadaşlar paralel kenarın alanı? Taban çarpı yükseklik. O zaman burası taban olsun. Bize şu yükseklik lazım. E şimdi şurada dört ya. O zaman buradan geldiğiniz yükseklik de dört olur değil mi? Ha, burada dört. Ha, taban altı, yükseklik dört. Çarparsak yirmi dört, cevabımız C şıkkı.